Tarihin en dayanıklı yapı malzemesi neydi biliyor musunuz? Peki deniz altında iki bin yıldır erimeyen betonun sırrı neydi? İşte meydan okuma. Deniz suyu, çelik gibi metal yapı malzemelerini aşındırır ve çürümesine neden olur. Bu yüzden modern çelik yapılar bile düzenli bakım ister. Ama Romalıların Pantheon ve antik limanlarda kullandığı yapı malzemesi, Roma betonu, iki bin yıl sonra bile sapasağlam ayakta. Peki nasıl? Sır, modern betonda olmayan volkanik külde gizliydi. En büyük buluş. Bu beton çatladığında, içine su girdiğinde bileşenleri sayesinde kendini kendiliğinden onarıyordu. Dahası deniz suyuyla reaksiyona girerek zamanla daha da güçleniyordu. Modern betonsa deniz suyunda erir. Bu inanılmaz süper betonun tarifi imparatorluğun çöküşüyle birlikte kayboldu. Bugün bilim insanları o formülü çözmeye çalışıyor.